Merhaba arkadaşlar. Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapattım ve izleyen bütün arkadaşlarım adına niyetlendim. Sizler kendi gönlünüzden geçirdiğiniz konuyla alakalı niyetlenin, bakalım neler söyleyecek bize fincanımız, hep birlikte dinleyelim diyorum. Tabii ki de uyanlar sizin olsun, uymayanlar evrenin olsun enerjisiyle dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Artık son saatler diyebileceğimiz günlere geldik. Dilerim güzel bir yıl, hepimizin dileklerini gerçekleştirecek bir yıl olsun. Ben tabii ki de e, kolektifin adına niyetlendim ve bakalım neler söyleyecek fincanımız. Şöyle neyse halimiz o çıksın falımıza dedikten sonra gördüklerimi size de gösteriyor olacağım. İçinizi böyle etrafı oyulmuş gördüğünüz üzere şurada boşluklar var. Yani aslında içinize işlemiş bir konudan bahsediyor. Acaba ne olur dediğiniz bir durum. Bir çift çirkin bir göz tarafından takip ediliyor bu konu. Keza atacağınız bir imza varmış ya da zaten son zamanlarıymış diye yüreğiniz küp küp böyle hani derler ya, e, yani küt küt atmak gibi bir tabir aslında. O yüzden de diyorum ki neyse bu dileğiniz, neyse bu isteğiniz, e, yatıp kalkıp artık son günleri dediğiniz bir e, durummuş gibi göstermiş arkadaşlar burası. E, şimdi bununla ilgili önce bir engel almışsınız. Bu engel de zaten bilinmezliklerle doluymuş. O yüzden de çok bilinmezlik olduğu için aslında daha çok böyle bir yol e, gitmeye çalışmışsınız. Bu yolun kapandığını görüyorum. Öncelikle çok yakınlarınızı engellemiş. Aile içerisinden birileri engellemiş zaten. <clears throat> Şimdi aile içerisinden birileri engellemiş ama hmm, yani bu engeller çok net sizin faydanıza aslında. Şimdi şöyle söylemek istiyorum. Bu attığınız imzalar sonrasında yani aslında haksızlığa uğradığınız düşündüğünüz bir konu bile olabilir. Çok yakın bir vadede sonuca ulaşmış. Fakat siz bu sonuçtan memnun değilsiniz gibi. Daha doğrusu sanki bir kalp kırgınlığı yaşamışsınız. Yani benim attığım imza aslında hak edişim buydu. Fakat bana bu şekilde geri dönüş oldu der gibi kalbinizi görüyorum. Bu kalbin kırgın olduğunu görüyorum. Birisiyle beraber bunun hesaplaşmasını yapmışsınız şeklinde görünüyor. Şimdi şöyle aslında. Şimdi arkadaşlar, hatta öyle ki böyle yüzünüzü e, buruşturmuşsunuz.
Şimdi çok net birisinden beklemediğiniz şekildeymiş ki yüzünüzü net bir şekilde buruşturmuşsunuz. Aldığınız haberden hoşnut değilsiniz. Bu bilinmezlik sizin beklediğiniz bir şey değilmiş. Ancak ben size bir şey söyleyeyim mi? Artık son demlerindesiniz. Yani aslında sanki şöyle hani ocak çıkmadan da şu olacak zaten dediniz. Siz istemişsiniz ki yeni yıla kafam rahat girsin, bu iş belirlenmiş olsun. Yani e, alacağım neyse bileyim, vereceğim neyse bileyim. Artık net keskin konuşalım demişsiniz. Ve tabii ki de istediğiniz gibi olmamış. Olmadığı için de burada aslında yaşadığınız hayal kırıklığı tam olarak bununla alakalı diyor. Fakat ne olacak? Tamam hadi ocağın e, yirmisine neyse gitti. Ocağın otuzuna neyse gitti. Ama e, aldığınız bir haber olacak diyor. Telefon haberi alıyorsunuz. Zaten şurada telefonla haber gelecek demiş. Yani aslında siz zaten bu haberin telefonla geleceğinden eminsiniz gibi olmuş. Şimdi aldıktan sonra ne olacak? Resmen şimşek çakıyor birilerinin kafasında. <laughs> Asıl onlar beklemeyecek bu sonucu. Yani onlar umutlanmışlar netleşmeyince durum. Demişler ki oh bu netleşmediyse o zaman kesin bizimdir. Hayır, onların olamamış. Olamadığını da zaten gelen haber onlara gösterecek. Gösterdiği için de, daha doğrusu onlar o haberi aldığı için de e, resmen bir hayal kırıklığı ama karşı tarafın yaşayacağı bir hayal kırıklığıdır bu. Sen içini rahat tut demiş burası bana. Bir de aile içerisinde bazı çizgileri çizmeye ihtiyacınız var. Yani kendi anneniz babanızsa bile anne bu konuyu konuşma dediğinizde annenizin artık o konuyu konuşmaması lazım. Bunu sizin hoşlanmadığınızı bilmesi lazım dermiş gibi. Kesin çizgiler koyacaksınız arkadaşlar. Şimdi yeni yıl aslında size önce ne getirecek? E, korktuğunuz gibi olmayacak. Hatta karşı tarafın korkulu rüyası olacak. Dolayısıyla dileğiniz neyse bunun cevabını olumlu bir şekilde alırsınız. Haricinde e, aile aile bireylerinin e, sizin hayatınızla ilgili yaptırımları var gibi hissediyorlar. Ben çocuk muyum arkadaşım? Sen niçin bana bunun emrini veriyorsun ki? İsyanı var orada. Yani elli yaşında insanım, altmış yaşında insanım. Niye ben amcamı dinliyorum? Ben torun tombalak sahibi olmuşum. Ben niye bir başkasının boynunun e, yüküne giriyorum diyor gibi çıkmışsınız. Vallahi aldığım enerjiyi anlatmaya çalışıyorum ama doğru anlattığım mı diye bir düşündüm şu an. Çünkü arkadaşlar siz şeyin yorgunluğundasınız. Yeter artık. Neden benim aile bireylerim e, benim sözümü tamah etmiyorlar da kalkıp hala ve hala ben kendimi insanlara anlatmak zorunda kalıyorum da sizi yormuş. Hani bu yıl yolanla, yoranlar arasında bu da varmış gibi düşünebilirsiniz açıkçası.
O yüzden de bunun çizgisini çizmek sizi mutlu edecek tabii ki de. Şimdi şurada çok net bir şekilde bir yükünüzü alacaksınız. Ocak çok rahat atlatırsınız. Aldığınız yükte buruşmuş bir yüz görüyorum. Çünkü haz etmeyecekler, hazmedemeyecekler daha çok. E, o yüzden de sizin aslında Şubat'ın sonuna kalacak bir mal alımı ya da kendinizi netleştirdiğiniz bir konuda e, artık kimseye e, e, tamah etmemek ya da ne diyelim, tamah etmemek yanlış olur. Artık kimseye eyvallah etmemek yani. Kimseye ben artık e, boyunduruğu altında değilim diyor gibi çıkmışsınız. Bu da tabii ki de sizin için çok net güzel bir durum olacak demiş burası. Bak şimdi bu sizsiniz. Sizin kafanızdaki yükünüz, üstündeki belirsizlikleriniz ve sizi destekleyen bir kişiyle şuradaki bak bir katlı ev görüyorum. Resmen sanki şey gibi e, tek katlı bir bağ evi, dağ evi, neyse artık bunun adı. Köydeki yer yani, ama ya da sen diyorsun ki tek göz odam olsun da benim olsun diyorsun. Belki de tam olarak kendinin yuvasıdır burası. İki kişi elinde bir meşale yakarak geliyor. Yani aslında barış meşalesi gibi yakmışlar onu. Ee, biz sana yaptık, hata ettik. Çok haklıymışsın sen. O yüzden bizi affedebilir misin? Yani bir geri vites midir? Kesinlikle geri vitestir. Geri vitesten kastım da birileri size özür dilemeye geliyor arkadaşlar. Yola çıkmışlar, bilginiz olsun. Siz de zaten bekliyormuşsunuz da belki de bu kadar çabuk değilmiş. Yani hani hep diyorum ya, hak, adalet, hukuk diye. Ee, burada ilahi bir adalet olduğu için arkadaşlar. E, bu kişi zaten size yaptıklarından mecburen zaten pişmanlık duymuş. Hani kendi gönlünde onda pişmanlık duyacağı yoksa bile <laughs> ya hayat öyle bir ders vermiş ki sizi birebir anlamış. Yani öyle bir ders düşünün. Sizi birebir e, anlamış. Demiş ki ben demek ki bu insana bunu yaşattım. Evet. İşte hayat böyle dolaylı yollardan da olsa ders veriyor arkadaşlar. Tam olarak ilahi adalet dediğim de bu oluyor zaten aslında benim ya. E, bu insan size ne de derse desin, ne yapmış olursa olsun zaten hayat ona e, diyor ki bak öyle olmaz, böyle olur. Bence siz ne yaşadıysanız şu an ne demek istediğimi çok net anladınız arkadaşlar. Şimdi burada karnı şişmiş birisi var. Ee, bu hazımsızlıkla alakalı bir görsel ama sanki söyleyecekleriniz varmış. Hadi insanlık bende kalsın deyip de susmuşsunuz gibi de görünüyorsunuz. Ama burada bak günün sonunda şurada ikiliyi görüyor musunuz? Herkes kendi payını almış, birbirinin arkasını dönmüş ve artık kavga bitmiş, küslük bitmiş. Yani oradaki davanız sizin için o dava dediğim şey her neyse aslında bitmiş görünüyor arkadaşlar. Onu söyleyebilirim.
Şimdi şöyle bir şey var. Bir kere arkadaşlar aldığınız, şimdi ciğer fotoğrafı da çıkmış burada. Acaba sıkıntı, ciğeriyle alakalı sıkıntı yaşayanı mı var ya dedim. E, çünkü şey, acaba ay Allah korusun ya, kimseye de tabii ki de bir şey diyemem de e, sağlıkla sınamasın ya. Benim en büyük korkum bu arkadaşlar. Sağlığa, çünkü Allah korusun gerçekten düşürmesin, başımızdan eksik etmesin. Bir ciğer fotoğrafı görüyorum burada ama e, bu sizin değil. Yani ikinizin barışma sebebi onun sağlık sıkıntısı bile olabilir. Yani bir şekilde onu aslında e, sağlığıyla sınanabilir e, o kişi diyebilirim açıkçası. Ya da sizin neden ciğer fotoğrafınızı görebiliyor olabilirim? Hani böyle sizlik bir şey de değil bu çünkü. Hani sizin olsa karamsar olurdu. Karamsar da değil. Ya da beklediğiniz bir haber varsa belki de sonuçlar, tahlil sonuçları temiz çıkardı diyebiliriz burada. Rabbim herkese başta şifa versin. Ee, kim olursa olsun yani düşmanı bile sağlıkla sınamasın zor arkadaşlar. Şimdi bakalım. Bak zaten evet ciğer fotoğrafı gördüm ya, o sizinle alakalı değil. Önce onu söyleyeyim. Ee, sonucu temiz çıkan bir sonuç en azından ya da öyle demek lazım. Ee, sizi korkutmasın bu. Onu söyleyeyim baştan. Sonrasında şimdi diyorum ki burada ben ee, bak dedikodular yapılıyor. Ya temiz kalpli insansın. Sen hayatında e, gerçekten hani e, kimsenin aşında, işinde, aşkında gözü olmayansın sen. O yüzden de burada e, bu insanların sizinle ilgili uğraşıları o yüzden size bir enteresan geliyor. Hani ben kimseye bunu yapmadım, bu millet nasıl bunu yapmaya cesaret bile edebiliyor diye şaşırıyorsunuz. Çok haklı bir şaşırma yöntemi. <laughs> Ben de çok şaşkınım bu konuda keza. O yüzden de siz kendi yolunuza, önünüze bakınız. Onu söyleyeyim size. Şimdi şöyle bir şey var bu arada. İş yeriyle ilgili neyin dileğindesiniz? Zamsa zam vallahi. <laughs> Yani hani böyle hak edişse hak ediş. Öyle de güzel çıkmış. Buna ne diyorsanız artık. Zamsa zam. Hak edişse hak ediş. Bunu çok net göstermiş burası. Dileklerim var, isteklerim var ve bunları kavuşacaksın. Sen temiz kalpli insansın diyor. Resmen. O yüzden senin hayatında beklediğin, dilediğin zam da olur, mevki de olur, dilek de olur, hayal de olur. Bir şekilde sen buna kavuşacaksın, merak etmeyesin demiş burası bana.
Şimdi şöyle bir şey var da orada. E, hayatınızda aile içerisindeki bir kişinin sürekli kem konuşması mı var? Kem düşünmesi mi arkadaşlar? Hani böyle ne yaparsan yap o memnuniyetsizmiş gibi çıkmış. Böyle bir insan var. Hani çok takılmazsanız aslında canınızı boşu boşuna üzmezsiniz. Yoksa o zaten bir şekilde bir şeylerin memnuniyetsizliğini yaşamaya çok müsait bir kişiymiş gibi çıkmıştı. O yüzden söyledim. Ee, burada size söyleyebileceğim şey, çok takılmazsanız kendinize hayır etmiş olursunuz. Bayağı kendinize hayır edersiniz yani. E çünkü o insanın zaten e, huyu suyu o gibi. Sen cancağızını boş boşuna yorma. Sıkma. Demiş burası. Şimdi haricinde arkadaşlar birliktelik, aşk var mı Buket Hanım? Derim ki size aşkınız var da e, bu aşkla ilgili e, ben kaç yaşındayım ne aşkı be kızım diyen de var. E, belki de diyorum ya aile bireylerinizинdir. Hani ah benim kızım evlenecek mi? Evlenir. Senin kızının aslında var olan hayatındaki huzurlu bir birlikteliği olur da diyebilirim buraya ben açıkçası. O yüzden var olan döngünüzün temiz gittiği, işle ilgili dileklerinizin gerçekleştiği, boş konuşan insanı kafaya takmazsan, hani kafana başka, şapkadan başka hesabı bir şey takma yani. Ciddi ciddi boşu boşuna o insanın negatif enerjisini almayasın demiş burası bana. Şimdi işle ilgili bak kalbini kıranlar olmuş olabilir ama dileklerinin gerçekten gerçekleşeceği kesin. Sen artık ağzını sütten yaktığın için ayranı üfleyerek içen bir bilince sahipsin. Üç kişi senin zamanında yaralamış zaten. Bak bolluğun, bereketin senin yerine geldikçe o insan konuşuyor dedik ya, boş boş konuşur dedik ya. Konuşur ama senin bolluğunu da bereketini de huzurunu da kaçırabilecek gibi değil. Bunu unutmayasın. Evlilik konusunda var mı bana aşk? Ya da var mı benim kızıma bir işte oğluma bir kısmet? Evlilikle ilgili gördüğümü bakacağım. Ee, bir kadının duası var ya da bir kadın var. Bereketli bir insan var. Bu evin, yuvanın e, bereketi kadının rızkıyla dönüyor da diyebiliriz burada. Çünkü kadın bereketi çıkmış arkadaşlar. O yüzden burada birlik var, beraberlik var, huzur var ya da bolluk bereket var diyebiliriz açıkçası.
Ben tabii yine görebildiklerimi aktarmaya çalıştım. Burada dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür etmek istiyorum. Yılın son günleri, hatta son saatleri. Rabbim sağlık versin. Önce sağlıkla sınanmayalım. Ee, gökyüzü olarak tabii açılar birazcık takip ediyorsunuzdur. Ben daha herhangi bir platformda e, şey yapmıyorum. E, herhangi bir e, astrolojik anlamda sosyal mecrada yokum. Ama takip ettiğiniz e, bilir kişiler varsa eğer e, sert açılımlar olduğunu, yılın aslında son günlerinin biraz sert günleri olabileceğini söylüyorlar. Doğru da söylüyorlar. Dikkatli, temkinli olmakta elbette ki fayda var. Ben güzellikler bizim olsun diyerek tabii ki de veda edeceğim ama temkini de elden bırakmamak lazım. Kötü niyetli insanlarınızın size verdiği zararlar varsa arkadaşlar, sabrın sonu selamet. Gerçekten sen iyi, yap iyiliğini at denize, o seni bulacaktır. Ben böyle gördüm, bunu öğrendim, aktaracağım dost tavsiyelerim bu olabilir size. O yüzden arkadaşlar herkese Rabbim gönlüne göre bir hayat versin. Herkes kalbinin ekmeğini yesin. Ne zamandır da kullanmadım bu cümleyi. E, günün hatta işte artık yılın son günlerinde herkes gönlünün ekmeğini yesin diyorum. Bugünlük benden bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki açılıma kadar arkadaşlar başta sağlıklı kalın diyorum. Hepiniz hoşça kalın.